Merhabalar herkese. Bugün Avrupa Kulüpler Kupası'nda beşinci tur heyecanı vardı ve uzun süredir Champions Chess Tour'a katılmadığından nerede nerede diye sorduğunuz Daniil Dubov'un bir karşılaşmasıyla sizlerle birlikteyim. Hofferspiel Kulübü ile Alkaloid Kulübü'nün karşı karşıya geldiği maçta ikinci masada beyaz taşlarda Aryan Tari, siyah taşlarda Daniil Dubov vardı. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. E dört ile başlamış Tari, E beşin ardından at F üç, at C altının ardından fil B beşte İspanyol açılışını görüyoruz. A altı ile fil A dörde kovulmuş ve at F altının ardından beyazların rok attığını görüyoruz. At çarpı E dörde D dört ile devam edilebilir ve beyazların E hattında bazı oyunları olabilir ama siyahlardaki Dubov burada fil C beşi tercih etmiş ve E dördü almamayı tercih etmiş. Beyazlar C üç oynuyor. Hem fili için bir C iki yuvası hem de D dört hazırlığı var. Fakat beyazlar, özür dilerim siyahlar B beşte fili zaten C ikiye konmuş oldu şimdi ve hemen D beşte merkezi bir hamle yapıp E dörde de bir baskı yapıyor. Burada Tari'nin tercihi D dört olmuş ki bunu yakın zamanda Norveç Chess'te de bu açılışın aynısını görmüştük zaten. D çarpı E dört fil istenirken şimdi E dördü alarak F üçteki atı istiyor ve eğer burada fil alınsaydı fil alındıktan sonra siyahların hamlesi vezir D bir ve kale çarpı D birin ardından F üçü almak, G çarpı F üçten sonra da tahtaya baktığımız zaman beyazların çift fili var ama piyon yapısı adına gerçekten kötü şeyler konuşmamız lazım. Çünkü e, iki tane dublesi var beyazların. Bu gibi yapılar tercih edilmiyor. Bu yüzden at çarpı E beş ile piyonu geri alarak yoluna devam etmiş Aryan Tari ve hala fil istekte. At çarpı E beşten sonra da baktığımız zaman tahtada bir açık büfe var. C beşi mi alacaksınız yoksa E beşi mi alacaksınız diye soruluyor Tari'ye ve Tari C beşteki fili tercih ediyor şimdi. Fil B yediye gelişildikten sonra siyahlar tarafından beyazlar da fil G beşi oynayarak şimdi baktığımız zaman F altıdaki atı açmazı almış. H altı ile beraber bu fil hakkında bir tercih yapması bekleniyor Aryan Tari'den ve bu tercih fil çarpı F altı oluyor. Aslında burada fil çarpı F altı yerine belki de vezir çarpı D sekiz yolu izlenebilir. Çünkü vezir çarpı D sekizden sonra yani kale çarpı D sekiz alıyorum ve fil F dört ile beraber şimdi baktığımız zaman bu çaprazdan bir istek gerçekleşmiş olacak. Nasıl koruyacak bunu? At F D yedi gibi şeylerin ardından A dört de gelebilir. Bu fili A dörde yerleştirmek isteyeceğim bu çapraza. Hala siyahlar rok atmış değil ve beyazın baskısı çift filiyle beraber artarak devam etmiş olabilirdi. Fakat burada Aryan Tari fil çarpı F altı alıyor ve vezir çarpı F altıdan sonra şöyle bir şey oldu. Ya beyazlar ne oynadı açılışta, siyahlar ne oynadı? Tahtaya baktığımız zaman sadece C ikideki fili oynamış gibi gözüküyor. Bir de rok atmış gibi gözüküyor beyazlar. Siyahlara baktığımız zaman fili B yedide, atı E beşte, veziri F altıda ve rok atmasının önünde de bir engel gözükmüyor şu anda. O yüzden e, tahtının hakimiyetinin bir anda siyahlara geçtiğini söyleyebiliriz. Kale E bir ile beraber E dört piyonuna bir baskı var. Fakat kale D sekizde öncelikle vezir isteniyor. Vezir E ikiye kaçılınca siyahlar kısa rok atmakta bir beis görmemiş. Fakat E dört piyonu şu an boşta gözüküyor. Neden boşta gözüküyor bu piyon? Fil çarpı E dört alınamıyor mu? Eğer fil çarpı E dört alınırsa fil çarpı E dört, vezir çarpı E dördün ardından at D üç hamlesi var. At D üç nerelere bakıyor? E bire bakıyor. F ikiye bakıyor Ve B ikiye bakıyor diyebilirim. Burada ne yapmanız lazım? Kaleyi kaçıyorsunuz F bire ve diyorsunuz ki ben e, F iki piyonunu savundum ama buradan da kale F E sekiz ile beraber siyahların tahta hakimiyeti çok daha fazla artmış oluyor ve biraz önce bahsettiğim şeyler e, beyaz taşların hiç oynamamış hali şu an daha fazla gözler önüne serilmiş oluyor. Bu yüzden E dördü almak yerine at D iki ile taşını gelişerek E dörde bir baskı yapmış burada Aryan Tari ve at D üç hamlesi geliyor. Fil çarpı D üç, E çarpı D üçten sonra veziri kaçmam lazım. Vezir E üç kaçılınca da kale F E sekiz hamlesi oynanmış. Şimdi tahtanın ve oyunun önemli anlarından bir tanesindeyiz. Ve vezirle iki kaleyi değişebiliyoruz. Yani vezir çarpı E sekiz, kale çarpı E sekiz, kale çarpı A sekiz, E sekiz özür dilerim. Şah H yedi hamlesi oynanabiliyor burada. Fakat veziri kaçamıyor muyum? Önce buna bakmam lazım. Yani vezire iki kale hangisi daha iyi? Ona sonra düşünürüm ama önce veziri kaçabildiğim noktalar var mı? Ona bakmam lazım. Ben e, burada beyazlara bir vezir G üç oynatıyorum. Diyorum ki ya veziri doğru düzgün bir yere kaçmış olalım. Boşta olmayan bir yere kaçmış olalım. Fili de buradan çizmiş olayım da. Vezir G üç kaçıyorum. İşte buradaki sıkıntı E iki karesi. Rakip vezir, e, özür dilerim, kale E iki gelebiliyor ve kale E ikiye birazdan hiçbir şey yapmazsan bir de vezir E yedi oynayarak E hattından baskılarını kuracak. Peki kale çarpı E iki alırsam bu sefer de adam vezir çıkıyor bir anda. Ve D iki baskısı var. Buradaki piyon çok kuvvetli. Ne yapacağız? Vezir E üç ile şimdi sıkıntılardan bir tanesi de atı da kaçamıyorum. Neden? Çünkü kale D bir tercihleri var. Bu yüzden vezir E üç ile ancak konumu savunabiliyorum ama burada da vezir G beş çıkıyor. Yani tahtaya daha fazla hakimseniz, taşlarınız daha iyi yerlerdeyse sürekli bir şeyler çıkıyor. Vezir kırışı istiyor ama daha öncelikli olan burada G ikiden mat istenmesi. Aynı zamanda da bir D iki baskısı devam ediyor bu vezir tarafından da. Yani tahtaya baktığımız zaman önce G ikideki matı tutmam lazım. Vezir çarpı G beş alırsam da H çarpı G beşten sonra D ikideki atın tutulamadığını görüyoruz. Çünkü D ikideki at kaçarsa kale D bir var. Kale D bir zaten oynayamıyorum. E ikide piyon var. Bu yüzden beyazlar bir alet geride kalmış olurdu. Yani veziri kaçmak bir çare değil bize. Peki ne yapacağız? Vezir çarpı E sekizi vuruyor Aryan Tari. Diyor ki tabii bunu çok gördük. Yani iki kalenin de daha iyi oynandığı zamanlar, daha iyi olduğu konumlar gördük. Vezirin de daha iyi oynandığı ve daha iyi olduğu konumlar gördük. Burada vezir E sekizin ardından kale E sekiz, kale E sekizin ardından şah H yediye kaçıyor. Vezire iki kale bir durum var fakat burada bir D üç piyonu var. Ona birazdan gelmiş olacağız. Kale E üç ile beraber D üç piyonuna şimdi bir baskı yapılmış ve vezir G beş hamlesi geliyor. G ikiden matlar isteniyor. Sen kale G üç oynayamıyorsun. D ikideki atın boşta. Bu yüzden at F üç oynamakta karar kılmış Aryan Tari ki D üç piyonunun blokesinin şimdi kalktığını görüyoruz. Çünkü at çok iyi bir bloke taşıdır fakat orada boşta olması o taşın bazı taktik problemler yaratıyordu. At F üçün ardından Daniil Dubov fil çarpı F üç almış Kale çarpı F üçün ardından şimdi çok güzel bir hamle. Kale, e, özür dilerim, vezir D iki. Bu vezir D iki hamlesi aslında rakibe, beyazlara şunu diyor. Sen A birdeki kaleyi oynayamazsın kardeşim. A birdeki kaleyi oyuna hiçbir şekilde katamıyorsun. Kale D birden katamıyorsun. Kale E birden katamıyorsun. Yani bir kale eksik oynamaya mecbur bırakıyor şu anda Daniil Dubov seni. Bunu da F yedi piyonunu verme pahasına yapıyor. Kale çarpı F yediden sonra C altı C piyonunu hemen vermek istememiş burada Daniil Dubov ve kale D yedi oynanınca da A beş oynuyor. Diyor ki ben vezir kanadından yavaş yavaş ilerleteceğim piyonu. Zaten piyonlarımı zaten B iki piyonunu istediği zaman alabiliyor ama neden almıyor? Çünkü B iki alınırsa rakip kale D bir oynayabilecek ve burada D üç piyonunu alabilecek. Olabildiğince rakibin ikinci kalesini oyuna katmamaya çalışıyor Dubov. H dört oynamış burada beyazlar. A dördün ardından da H beş. O da rakip şahın bir anda merkezileşmesini engellemek istiyor tabii ki. G altıdan şu an o şahın hareketlenemediğini görüyoruz. Ve şimdi vezir C iki. Yine vezir B iki oynamadı. Ne istiyor adam? D iki oynayacağım, vezir C bir oynayacağım ve oyunu kazanacağım diyor. Burada kale D altı ile C altı baskısı gerçekleşmiş ve D iki ile beraber şimdi vezir C bir isteniyor. Vezir C bire bir önlem almanız lazım. O önlemi tabii ki Aryan Tari alıyor kale F bir ile ve kale F birin ardından şimdi yani vezir C bir oynanırsa da ellemeyeceğim. Elleme, ellemediğim müddetçe yani vezir çarpı F bir, şah çarpı F bir, D bir vezir çıkarsan kale çarpı D bir alabiliyorum burada. Ve şimdi vezir çarpı B iki ile artık o kaleyi yine oyuna sokmadı. Dikkat edin. Yani C bir, D bir, E bir gibi kalelere hiçbir zaman oynatmadı o kaleyi ve şimdi de F birde o kale sıkışmış durumda. Ancak o zaman B iki piyonunu aldı ve B iki piyonu alınca kale çarpı C altı, A iki piyonu alınca da bir anda kale D altıya geliyor. Tekrar buraya bakıyor. Aynı zamanda benim de bir geçerim var diyor burada Aryan Tari. Vezir C ikinin devamında C altı ve vezir çarpı C üçten sonra da kale D bir ile beraber şimdi D ikideki piyona bir baskı var. Peki siyahlar ne yapıyor? Siyahlar diyor ki benim A ve B gibi iki tane vezirim daha var tahtada diyor ve A üç oynuyor. Burada e, önemli bir pozisyon daha geldi aslında oyun adına. Şimdi D ikideki piyon boşta ve bunu almamız lazım ama e, nasıl alacağız? Yani bu kaleyle mi alacağım yoksa bu kaleyle mi alacağım? Şimdi altıncı yataydaki kaleyle alırsam C altı boşta kalıyor. Piyonu değişmiş oluyorum. Peki bu kaleyle neden almıyor Aryan Tari? Ona bakmamız lazım. Burada bilgisayar diyor ki ya B dört oynarsan çok daha rahat bir şekilde bu piyonlarını sen yürütebiliyorsun ve e, rakip bunu engelleyemiyor diyor. Yavaş yavaş daha kuvvetli bir şekilde kazanabilirsin diyor ama burada e, ben şunu aslında önerecektim. A iki hamlesi. A ikinin ardından şimdi A birden vezir çıkmak istiyor adam ve eğer kale çarpı A iki alınırsa vezir C bir şah, şah H ikinin ardından vezir F dört ile beraber hem buraya hem buraya bir istek var. Çatal var. Kalenin bir tanesini almış oluyor siyahlar ve böylece oyunu rahat bir şekilde kazanırdı diye düşünüyorum. Fakat dediğim gibi oyuncu artık B dördü mü hesaplıyor Aryan Tari burada, yoksa A iki hamlesini mi hesaplıyor, yoksa ikisini de mi hesaplıyor bilmiyorum ama burada altıncı yataydaki kaleyle o piyonu almaya karar veriyor ve vezir çarpı C altı ile oyun devam etmiş.
Kale D altı ile ver veziri ve vezir C iki gidince de kale D iki. Sürekli vezir isteniyor. Bir e, kale kudurması var mı? Vezir A dört ile beraber o kudurma bitmiş oluyor. Çünkü kale D dörde ya vezir A beş oynayacağım ya B dört oynayacağım. Bu yüzden gerekli perdeyi sağlamış olacağım kendime. Kale A bir artık A piyonunun sürüşü ve B piyonunun sürüşünü bir şekilde tutması lazım. Yani birinin o A ve B'yi tutması gerekiyor ve o ben değilim siz değilsiniz, şu anda mutluyuz diyebilirim. Burada B dört ile beraber A üç savunuldu ve kale D A iki ile birlikte şimdi tahtada B üç hamlesini oynatmamaya çalışıyor. Çünkü B üç oynanırsa kale çarpı A üç ile cevaplanacak bu hamle. Bu yüzden Daniil Dubov'un farklı bir fikri var. Daniil Dubov diyor ki ben şimdi burayı kilitledim arkadaş. Bu iki piyona bu kale böyle durmak zorunda. Vezirle beraber de hani piyonları destekliyordu A dörtte öncelikle ama şimdi başka bir taşımı daha devreye sokabilirim diyor. Şah G sekiz. Şah G sekizin ardından G üç. Beyazlar da aynı şeyi yapmaya çalışacak. Şah F yedinin ardından yani bu şahın buraya doğru gittiğini göreceğiz ve eğer şah da piyonları desteklerse belki vezir fedalı falan bir tane daha vezir çıkabilirim orada diye düşünüyorum ve bunun gibi birçok tabii taktik hamle ortaya çıkacak. Şah H iki oynamış beyazlarda ve şah F altının ardından F dört. Hemen böyle şah E beşlere falan gelsin istemiyor. Olabildiğince rakibi de kısıtlamış oldu. Tabii bu yatayları boşaltmak da çok umurunda değil. Çünkü zaten kaleleri o yatayları tutuyor şu anda ve vezir D yedi hamlesi geliyor. Vezir D yedinin ardından birazdan baskısını arttırmış olacak diyelim ve vezirini daha iyi bir konuma götürmek istiyor tabii ki Daniil Dubov. Baktığımız zaman iki piyonla iki kaleyi tutuyor şu anda. Yani biraz önce ikinci kaleyi devreye sokmamaya çalışıyordu. Tek kaleyle oynatıyordu rakibini. Şu an iki kalesi birden oynamıyor ve Aryan Tari adına bir hamle önerin. Açıkçası benim önerebildiğim çok bir hamle yok. Şah üç bile oynatmıyor adam. Bu piyon bir taraftan böyle sıkıntıda uzak kalmış gibi gözüküyor. Kale E iki oynuyor burada Aryan Tari. Kale E ikinin ardından vezir D altı. Vezir D altı ile dikkat edersek buradaki piyonları savunmuş oldu Daniil Dubov ve bir şey istiyor. O bir şey isteğine karşılık beyazlar, yine dediğim gibi bu konumlarda beyaza hamle bulmak çok zor. Yani bilgisayar diyor ki kale E A iki geri oyna. Neden? Çünkü adam B üç oynamasın, kale çarpı A üç al diyor. Fakat Aryan Tari diyor ki ben şah H üç oynuyorum. En azından biraz önce oynayamıyordum. Şimdi oynayabiliyorum. Şahın biraz daha merkezi bir kareye gitti. Belki şah kanadından sürüşlerle beraber bir şeyler elde ederim diyor. Fakat bu başka bir derde yol açıyor. B üç. B üçün ardından kale E üç, bir anda bir tane piyonu verdik mi yoksa diye bakıyoruz. Fakat tabii ki bu şah H üç hamlesinin bir cezası var. O da A iki. A iki ile beraber kale çarpı B üçün alınamadığını görüyoruz. Neden? Biraz önce yaptığımız ne güzel şahı ilerliyoruz dediğimiz şah H üç hamlesi bize vezir E altı ile beraber çatala mal oluyor. Bu yüzden A iki hamlesine bir şey yapamıyoruz. B üçü alamıyoruz. A ikiyi zaten alamıyoruz ve Aryan Tari'den bir deneme geliyor. F beş denemesi. Eğer bu bir blitz oyunu olsaydı veya Daniil Dubov'un çok az süresi kalsaydı belki e, yenebilecek bir deneme aslında. Çünkü elimizin hemen şah çarpı F beşe gittiğini görüyoruz ama şah çarpı F beş oynanırsa Aryan Tari'nin düşüncesi kale çarpı B üç almak ve baktığınız zaman Biraz önceki çatalı rakip şahla beraber perdelemiş oluyor Aryan Tari. Fakat çok kuvvetli bir oyuncu Daniil Dubov. Hepimiz Magnus Carlsen eşleşmelerinden izledik Daniil Dubov'u ve burada oyunu bitirecek o hamleyi yapıyor. B iki. B iki ile beraber dünya üzerinde veya satranç kuralları dahilinde bir sonraki hamlede e, siyahların vezire çıkmamasını sağlayacak bir olay maalesef bulunmamakta. Bu yüzden Aryan Tari oyunu terk etmiş ama ben neden terk etmiş diye çok kısa bakayım. Ne yapabiliriz mesela konumda? Kale çarpı A iki alabiliriz. B bir vezire çıktı. Teşekkürler. Veya bilgisayarın en çok önerdiği, ilk sırada önerdiği kale E E bir hamlesini yapabiliriz ama burada da B çarpı A bir vezire çıkılacak ve kale çarpı A birin ardından vezir A üç, vezir B iki ile beraber siyahlar oyunu kazanmış olurdu diyorum ve bugünkü videomuz bu kadar diyorum. Daniil Dubov'un Ee, güzel bir karşılaşması olduğunu düşünüyorum aslında. Çok güzel bir teknik uyguladı. Yani vezire iki kale ama rakip kale nasıl oynatılmaz? Bir tane kahraman yazdım zaten thumbnail'a da. D üçteki piyonun gerçekten kahraman olduğunu düşünüyorum. Oyunun onun etrafında çok güzel bir şekilde oynandığını ve onunla beraber o D piyonunun A ve B kardeşlerini diyeyim artık geçer yaptığını ve o A ve B kardeşlerinden bir tanesinin de oyunu kazandırdığını diyeceğim ama iki tanesinin diyeyim çünkü konum burada terk olmuştu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Hoşça kalın.